Bugün Merter'in zoruyla bir çekim yapıyoruz. Cumartesi günleri normalde çekim yapmıyoruz hastalığın yoğunluğundan.
Ya.
Ama annesiyle beni izlemiş ve inanılmaz istiyor da. O yüzden Merter'le beraber sınav yapacağız şimdi. Merter'i ve beni ne kadar tanıyoruz? Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Değil mi oğlum?
<laughs>
Haydi bakalım başlıyoruz. Başla bakayım.
Hazır mıyız?
De bakayım.
Merter'in yapmaktan en çok hoşlandığı şey nedir? Neden güldün? <laughs> Bunu bütün evren bilir der gibi bir gülüşü de.
Biraz fazla uzun yazdım. <laughs>
<laughs> Bence duygularını da yazdı.
İki tane söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyebilirsin.
İkisinden birini bilirse ama kabul olur.
Kabul olur, evet.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
<laughs> Çok iyi. Bak.
Ders çalışmak. Sen ders çalışmaktan en çok ondan hoşlanmıyor musun?
<laughs> Ya baba.
Tabii ki kocaman bir yalan. PlayStation. Ömrümüz onun üzerinden geçiyor. Ben de biliyorum. Oğlumu iyi tanıyorum. Ee, PlayStation hastası kendisi. Çok seviyor. Ben de zaten destekliyorum, ayrı bir konu. Hani bütün anneler babalar diyor ya çocuklarınızı işte oyundan uzaklaştırın. Ben orada biraz karşıyım. Kontrollü olarak oyun oynamasına izin vermek lazım. Özellikle ne diyorsunuz o devam eden oyunlara?
Devam edelim.
Ee, Adventure mı diyorsunuz? Tutorial mı diyorsunuz?
Şey. Hikayeli oyun yani.
Hikayeli oyunlar. Hikayeli oyunlarda çözüm e, çözme kabiliyeti kazanması istiyorum. Özellikle karşılaştığı orada da zor problemlerle e, çözmeyi istiyorum, uğraşmasını istiyorum ki hayatta buna bir hazırlık olsun diye. Ama Mert'in en sevdiği şey oyun. Doğru söylüyor.
Bir de bir tane daha yazdım buraya.
Evet, origami. Origamiyi de çok seviyor. Ama yazık yani kağıt israfı oluyor. Evin her tarafı kağıtlarla dolu oluyor. Koparılmış, parçalanmış kağıtlar. Ama PlayStation ben de biliyorum ki çok seviyorum.
Ama bu benim yüzümden değil o.
Ne, kimin yüzünden?
Ha? O kağıtların o etrafta olmadan.
Kimin yüzünden?
O Milenay'ın suçu.
Evet, Milenay da parçalıyor, doğru söylüyor. Milenay da parçalıyor.
Ben yapıyorum, Milenay buluyor, parçalıyor.
En sevmediğiniz şeyi soracağım.
En sevmediğimiz şey.
Evet, ikiniz de hani önce mesela Merter'inkini yazın siz, sonra kendinizinkini yazın.
Bence ben Mert'inkini, Merter benimkini yazsın.
Tamam.
Tamam, o da olur. Aynen. En sevmediğiniz şey nedir?
En sevmediğimiz şey.
En çok hoşlanmadığınız şey nedir? Genel olarak.
Mert'in en sevmediği şey.
Aynen. Senin için de babanın en sevmediği şey.
Dur düşünüyorum.
Basit düşün.
Basit düşündüm de şimdi yazsam mı yazmasam, neyse yazayım.
Yaz. Ne istiyorsan yaz.
Yazdım.
O zaman...
Hadi görelim.
<laughs>
<laughs>
Öyle <laughs> Ya.
Oğlum İnek Şaban gibisin ya. Gülmem bile güldürüyor insanı. Haydi.
İşte babasını çok iyi tanıyor.
Alışveriş. Kesinlikle doğru söylüyor. Peki benimki doğru mu?
Hı? Dalga geçmek. Evet.
Birisinin seninle dalga geçmesinden en sevmediği şeylerden bir tanesi bu.
Evet.
Çok iyi.
Değil mi?
Gerçekten aşırı iyi tanınmış bir cevap oldu.
Evet.
Süper.
Evet. Para harcanmak, harcanmasından hoşlanmıyorum. Cimri bir insan mıyım? Buna cimrilik derseniz cimri bir insanım. Ee, ama e, hoşlanmıyorum. Hele gereksiz para harcanmasından hiç hoşlanmıyorum.
Bir de kalabalıktan.
Evet, bir de kalabalığı sevmiyorum. Alışveriş merkezlerini sevmem.
Alışveriş merkezi, çarşı.
Evet.
Sen seviyor musun Merter?
Hı?
Sen seviyor musun?
Ben de kalabalığı sevmiyorum.
Hadi lan, yiyor paraları, çatır çatır yiyorlar.
Kalabalığı sevmiyorum dedim.
Şimdi bir hikaye anlatayım ben size, bir hikaye anlatayım.
Alışverişi değil dedim.
Ee, Ben Ankara'da çalışıyorum. O zaman işte Roma'dan döndüm. Ee, Ankara'da e, kendi merkezimi açtım. Orada çalışıyorum. Tabii biz hekimler olarak çoğu zaman aynı yerlerde buluşamıyoruz karı koca olarak. Eşim de zorunlu hizmet yapıyor. Eşimin de zorunlu hizmeti Çanakkale'de ve Çanakkale'de Gökçeada'da ay ve ay görevlendiriliyorlar. Orada bir hastane var. Çok da güzel böyle küçük bir hastane. Eşim de orada çalışıyor. E ben de böyle iki haftada bir, üç haftada bir <laughs> elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. E, sonra bir gün gittim. E, tabii buradan Gökçeada'ya gitmek de gerçekten zorlu bir süreç. E, Çanakkale'ye uçakla iniyorsunuz. Çanakkale'den de e, feribotla Gökçeada'ya gidiyorsunuz. Uzun bir yolculuk oluyor feribotla. Sonra e, şeyle Merter'le, Merter de annesiyle yaşıyor Gökçeada'da, ben de Ankara'da yaşıyorum. Merter'le annesi e, Figen e, beni karşıladı, eşim. E, ondan sonra e, arabaya bindik. İlk cümle şu: baba, efendim oğlum, biz var ya ne yaptık biliyor musun dedi. Ne yaptınız oğlum dedim. Paraları çektik çektik yedik, çektik çektik yedik dedi. Yedik dediği de bir tane muhallebi, Gökçeada'da alışveriş merkezi bile yok. Yani yediği Efi Badem diye oranın çok güzel bir e, şey var.
Bir de tavuk suyu çorbası.
Pas, e, tavuk suyu çorbasıyla e, şey supangile yemiş. Ama öyle bir anlatıyor ki bankamatiğe gitmişler, paraları çekip çekip yemişler, çekip çekip yemişler. Hiç unutmuyorum, aklıma o geldi şimdi.
Güzel.
Ya Çanakkale dedim aklıma geldi hemen o hikaye.
Geldi değil mi? Evet. Hadi bir sonraki soruya geçelim.
Güzel. Bir sonraki soru. Merter, özellikle sana soruyorum bunu. Babanın sana aldığı ilk şey neydi?
Şey.
Evet, oyuncak da olabilir, oyun da olabilir. İlk ama hatırlıyor musun?
O, o ama
Hayır hayır, o bebeklik halinden bahsetmiyorum. Ha, ya şu hatırlayabileceği yaştan itibaren aldığı ilk şey.
yani hatırlayabileceğimin
Siz de hatırlayacak mısınız bu arada?
Binlerce şey aldığım için şu anda böyle.
O, o şey eklenti düşünme o zaman.
Ya da en sevdiğin.
En sevdiğin, aldığı en sevdiği şey.
İlkini hatırlamıyorsan hani evet en sevdiğin şey.
Bugüne kadar en sevindiği mi?
Evet en sevindiği.
Yani bundan daha çok sevindiğim ama var ama bir tane hikaye var, onu yazacağım.
Bakalım merak ettim.
Gördün mü?
Hadi bakalım görelim.
Hadi bir, iki, üç.
Nintendo.
O ne? <laughs> Diyebilir miyim ben?
Ne yazmış?
Oyun konsolu.
Ben PlayStation'a mutlu oldum da bir keresinde ben çok istiyordum.
Ha. Evet.
Okul çıkışında okulun son günüydü. Arabada babam dedi ki şu poşetin içine baksana ne var diye. En sevdiğim oyunla Nintendo almıştım bana.
Evet. Nintendo Switch.
Evet.
Nintendo Switch'i çok istiyordu. Çok pahalı bir üründü. Ee, almak için bayağı bir düşünmem gerekti. Yine klasik bir e, tutumlu bir insan.
PlayStation'a pahalıydı.
Evet, PlayStation'dan daha pahalıydı. Doğru söylüyor. Ee, ama güzel bir hediye oldu. Bir de Merter'e aldığım hediyeleri genellikle şöyle yaparım ben. Merter de böyle artık yemiyor. Trollemeye çalışıyorum. Yeni gençliğin deyimiyle. Oğlum bak kendime ne aldım diyorum. Bir baksana diyorum. O da gayri ihtiyari bakıyor işte. Böyle bazen böyle gerçekten kendime aldığımı falan zannediyor. Mesela klavye ile mouse'u, oyuncu klavyesiyle mouse aldık bir tane. Ee, bayı, o zaman dedim oğlum kendime bunu aldım diye. Ya baba ya diye başlar hemen. Ya baba ya diye başlar. Ama çok şey, çok aldım ya. Çok para harcadım. Bu kadar para harcamaya gerek yok bence.
Merter bir puan öne geçti bu arada hocam.
Evet. Merter bence de ona geçti.
üç bir. Değil mi?
Haydi.
iki bir mi? üç iki mi? Tamam. Ee, sonraki soru.
Hı.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Kaç soru var?
Çok soru var.
Güzel.
<laughs> Mert'in en sevdiği YouTuber veya YouTube kanalı.
Hı. YouTuber.
İkisini de yazabilirsin. Hem YouTuber hem kanalını yazabilirsin. Aynıysa eğer.
En sevdiği.
YouTube kanalı isminden gidiyorum.
Yani çocukluğundan beri izlediği bir kanal var. Ben onu biliyorum.
Ben de.
Evet.
O zaman ikinizinki de doğru.
Heh.
Sese gel. Ee, bu kanalda söylemek lazım. Şimdi hani biz reklam yapmıyoruz, herhangi bir şey yapmıyoruz ama bu, bu YouTube'da özellikle çocukların ne izlediğine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok, YouTube çok geniş bir mecra. Çok tatsız yerlere de gider, girebilirler. Yaşlarına uygun olmayan ya da onları travmaya uğratabilecek, E, ciddi anlamda psikolojik olarak yoracak yerlere de gidebilirler. İlla bu bir küfürlü konuşma olmak zorunda olmayabilir. Bazen ufak bebeğin karşıda üzülen bir bebek görmesi bile e, karşıdakinin, izleyenin, izleyen bir çocuğun duygularıyla oynayabilir.
Bir tanesi
E, o yüzden evet, yani o tür ürünler var, dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu genç nesil e, YouTuber'larında küfürlü ve ağır konuşmalar çok fazla. O yüzden isim vermeyelim ama bazı kanalların izlenmesi yasak Merter'de. İsim vermemizde de sakınca yok bence. Enes Batur'u izlemesi yasak. Yani çünkü e, çok küfürlü konuşuyor ve bu yaştaki çocukların bu kadar küfrü öğrenmesi doğru gelmiyor bana. Ama Sese Gel Çocuk, asıl gelmek istediğim nokta bu. Sese Gel Çocuk, benim de beraber izlemeden zaten Merter'e izlettirmem kolay kolay. Benim de izlediğimde gerçekten çocuk olarak bir insanın oyun oynayabildiği, oyunları nasıl yaşanması gerektiğini, oyunlarla yaşayan bir kanal. O yüzden kesinlikle çocuklarınıza izin verebilirsiniz. Ben hani son zamanlarda, sonradan değişirse bilmiyorum ama e, uzun sürelerdir Merter izlediği için çok eğlenceli, e, çocuğuyla beraber çektiği zaten çocuk çoğu oyunları e, güzel bir kanal. O bazen de kendi çekiyor beyefendi, ismini bilmiyorum. Kusura bakmasın o yüzden. E, ama e, adamın ismi Sese Gel.
kim? Hasan Mustan. Hasan Mustan.
Hasan Muslan. Evet, Mustan.
Mustan.
Başarılı bir adam. Ee, izletebilirsiniz. Özellikle oyun merakı varsa çocukların lütfen izletin. Gerçekten başarılı bir kanal.
Ya Sese Gel Çocuk böyle çocuk şeyinde Sese Gel böyle <clears throat> daha çok benim yaşlarımda şey yani.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Peki, diğer soru. Hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
Birlikte en çok ne yapmaktan hoşlanırsınız?
Aa, çok kolay bu.
Ne? <laughs>
Çok net biliyordur.
Net biliyordur. Gerizekalı mıyım oğlum ben ya? Net biliyordur diyor bir de.
Evet, o kadar emin ki.
Bir, iki, beş. Ne?
Gecesi bile var.
Ne?
Aynı şey
Bakayım.
Gecesi var.
yazmışsınız.
Evet. Gece Fortnite oynamak gerçekten çok eğlenceli. Fortnite'ı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. Merter'le oynamak da çok eğlenceli. Çünkü bazen kaçırıyor. Abi ya şunu yapsana falan diyor bana. Ben dedim ki oğlum ben babanım bak hadi yani sinirimi bozma.
Baba diyorum ya.
Sinirimi bozma. Şaka diyorum oğlum ya, dalga geçiyorum. Ama çok eğlenceli Merter'le. Sadece dün akşam da oynadık. Bugün cuma olduğu için, e, cumartesi olduğu için cuma akşamları oynamasına izin var. E, hafta içi oynamıyoruz zaten biliyorsun PlayStation. E, hafta sonları cuma akşamları ve cumartesi akşamları Milena ile e, Figen yatınca ikimiz beraber geceye böyle akıyoruz gecelere.
<laughs> Evet.
E, Fortnite'da mekanlar geziyoruz, oyun oynuyoruz. Çok da sevdiğimiz bir oyun. Oğlumla en güzel vakit geçirdiğim şeylerden bir tanesi.
Eskiden başka oyunlar da vardı ama.
Evet, çok kötüydü oyunlar.
Ya baba ne alaka ya, seviyordu.
Kötüydü, kötüydü, çok kötüydü. Fortnite çok güzel.
Star Wars hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum oğlum.
Unravel iki.
Evet hatırlıyorum ama kötüydü.
Hocam geceleri Fortnite'da alemlere akarken gittiğimiz mekanlarda şiş açtırabiliyor muyuz?
Açtırabiliyorsunuz. Açtırabiliyorsunuz. Özellikle bazı mekanlar var ki kalkan açtırabilirsin.
Kalkan açtır kalkan.
Kalkan bombası patlatırsın. Beraber beş kişi takıla, dört kişi takılabiliyorsun kalkanın yanında, değil mi oğlum?
En azından en azından bir şey <laughs> açtırabiliyoruz yani.
Açtırabiliyorsun.
Fondipliyorsun kalkanı şöyle.
Ama parayla olmadığı için. Parayla olsa onu da açtırmam. Yani hiç hayatım boyunca bir mekana gidip şişe açmıştı, açtırmışlığım yoktur. Ee, gerek yok böyle şeylere. Böyle şeylere para harcamayın. Evet.
En sevdiğiniz yemek. Ama bence ikiniz de yazın.
Yemek.
Yani
Ben onunkini, o benimkini mi yazsın?
evet öyle yapalım yine.
Tamam. Tamam.
Yani babanın en sevdiği yemek.
Mert'in en sevdiği yemek.
Sen benimkini net biliyorsundur da ben seninkini çok var. Hangisini?
Çok var derken benimle dalga geçtiğini de unutmayın yani. Hani.
Dalga geçmiyorum ya. Çok var diyorum yani. Babam sever yani sebze ve, ve her şeyi sever.
Evet. Ben seninkini yazdım.
<laughs> Her şey yazın.
Salla.
Ama bazı mutfakları sevmiyor tek.
Mesela sushi değil mi?
Mesela.
<laughs>
Bir de carpaccio.
Ha, o ne?
Bir de carpaccio aynen. <laughs>
Oğlum bugün bitirecek misin sınavı? <laughs> Deneme sınavı şık mı verelim sana? İlla şıklı mı çözeceksin? Yaz bir şey.
Ha şey tamam. İlla bir şey mi olması lazım yoksa yani yemekle yemek mi olması, yemek adı mı olması lazım, yemekle alakalı bir şey mi olması lazım?
Yemek adı olsa daha iyi olur ama öteki de olur.
Yemekle alakalı da olabilir. Sen yaz.
Ha, an, yok anladık zaten ne olduğunu.
Anlarız canım onu sen yaz.
Ne?
Yemekle alakalı. Yemeğin adı değil ama genel adı.
Evet.
Ha, tamam anladım.
Hah, evet anladım.
Bir, iki, üç.
Evet. <laughs> Ama o da çok haklı ya.
Ya bu ne alaka ya?
<laughs> Gerçekten.
En sevdiği yemek?
Ha?
En sevdiği yemek?
Şu.
Patlıcan musakka. En, en sevdiğin yemek bu değil mi senin? Hayatta yemez patlıcan yemeği. Patlıcanı görünce kaçıyor, en sevdiği yemek mantı. Ee, orada da Ayşe ablamız var. Bir tane Ankara'da efsane mantı yapıyor. Eski...
Benimki doğru mu?
Siz gördünüz mü yazdığını?
Doğru. Evet, mangalı çok seviyorum. Doğru. Ee, mangalı çok seviyorum. Bir de mangal muhabbetini çok seviyorum. Ee, mangalla beraber orada birkaç tek atabilmek. Ondan sonra mangalda da eğer e, güzel bir et varsa ya da et dediğim mesela Merter şeyi de çok sever. Kanatı da çok sever. Ee, öyle güzel bir et varsa e, kanat da olur, işte balık da olur. E, çok mutlu oluyorum gerçekten.
Evet,
Al fırla.
Her tarafım mosmor oldu.
diğer soru. Olsun.
Evet.
Aynen.
Dinliyorum.
En sık ne için tartışıyorsunuz?
En sık.
En sık ne için tartışıyoruz? Hmm, çok ciddi tartışmalarımız yok aslında.
Tamam ben buldum.
O bulmuş. Yani benim en sık yapmasını istemediğim şey ama çok yapan bir çocuk değil.
Tamam bu. Bakalım neymiş.
Burada öğrenelim.
Evet. Bir, iki, üç.
Hmm.
Neymiş?
<laughs> Bence benden daha gerçekçi olmuş.
Aa, ya Merter doğru söylüyor. Şimdi doğru söylüyor. V-Papel için çok tartışıyoruz. V-Papel'in ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorum. V-Papel e, Fortnite'ın para birimi.
Fortnite'ın
E, buraya gerçek para olarak para <laughs> yatırıyorsun. Orada salak saçma bir sanal para alıyorsun. Ve bu sanal parayı da sadece kıyafet olarak kullanıyorsun. Benim sıkıntı olduğum taraf Merter'e bugüne kadar e, herhangi bir giyside, herhangi bir e, üstüne başına aldığım bir üründe cimrilik yapmadım. E, ya elimden gelen en doğru, en güzel şeyleri almaya çalışıyorum. Ama sanal bir dünyadaki sanal bir adamın üzerine aldığım kıyafetler de bana koyuyor. Kusura bakmayın yani hani e, ve bu yüzden çok tartışıyor. Skin diyorlar, deri değişimi işte üst baş değişimi ya da tip değişimi için deli gibi para harcıyor beyefendi. Deli gibi para harcıyor dediğim de yani ayda yüz lira, yüz elli lira falan harcıyordur. Çok da hakkını yemeyeyim.
bir de PlayStation Plus için
Ama bir T L bile anlamsız geldiği için, bir anlamı olmadığı için bana yanlış geliyor. Benim söylemek istediğim yalan da şu, Merter yalan söyleyen bir çocuk değil. Sadece e, evde yalan olmasın diye defaten uyarmışımdır.
evde yalan olmaz.
Yani bizim hiçbir yerimizde yalan olmaz. Yani eğer mesela an, anneannesiyle ilgili bir kurs mevzusu vardı. Ee, anneannesi Merter'i Kur'an kursuna göndermek istiyor. Çünkü Merter e, bütün e, sureleri biliyor. E, ve onu Kur'an kursuna, duaları biliyor. E, ve Kur'an kursuna göndermek istedi. Merter de gitmek istemiyor. E, ama bunun için benim gözüme bakıyor. Ben de yalan söyleme dedim. Anneannene kendin söyle dedim. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Size de ricam lütfen evinize yalan girmesin. Çok zor çıkılır buradan. Bir kez olur o. O bir kezin devamlı olur. Evinize yalan sokmayın. Neyse bir oyuncak mı, bir problem mi, bir şey mi oldu? Kırdınız mı, parçaladınız mı? Ben bunu kırdım deyin, olur mu? Yalan sokmayın evinize.
Geçen videoyu da o kıyafetler için çekmiştik değil mi hocam?
Evet.
Merter'le de <laughs> onun için çekmiştik aynen. Son sorumu soruyorum.
Ondan sonra daha aldık zaten.
Ha, iyisin. Şanslısın.
Ne oldu? Son soru mu?
<laughs> Son soru sor, son olmasın o.
Son olsun.
<laughs> Tamam, soruyorum.
Sor bakayım.
Birlikte gerçekleştirmek istediğiniz en büyük hayaliniz ya da yapmak istediğiniz şey ne?
Birlikte gerçekleştirmek.
Birlikte gerçekleştirmek istediğiniz şey. Şu bir yere gitmek olabilir, bir şey yapmak olabilir.
Gerçekleş. Benim şu anda aklımda bir şey var da onu gerçekleştirdik ama artık gerçekleştiremiyoruz.
Çok merak ettim şu an. <laughs> Nedir o?
Ne yaptım lan ben sana?
Ha?
Ne yaptım ben sana?
Yani birlikte çok mutlu olduğumuz bir yer vardı, bir şey vardı.
Aa, buldum.
Kapatıldı falan mı orası?
E, kapatıldı, geri açıldı. O zamandan da sonra babam yoğunlaştığı için gidemiyoruz. Bir de bir önceki soruda en web haber aldığınca çok mutlu oluyorum ama ilk web haber aldığımda öyle mutlu olmuşum ama babamla ilgili web haberle ilgili şöyle bir şey yaşadım. Böyle e, mesela ik- ikinci bölümde bölüm bölüm gidiyor Fortnite'ın. Çok güzel şeyler vardı. Hiç babam hiç e, kabul etmedi. Üçüncü bölümü girişinde e, babam tamam sa- e, sana söz veriyorum iyi olduğun için zamana kadar alacağım dedi ve üçüncü bölümde o kadar kötü şeyler var ki yani, yani kötü de- deyim de yani şey kat kat daha iyi ikinci bölümde.
<laughs> Şans.
Ya şöyle bir şey var Merter'le ilgili. Bu genel anlamda çocuklarda da var. Tabii ki nefis hakimiyeti farklı bir şey. E, Merter mesela V-Papel alıyor. V-Papel e, cüzdanında durabiliyor orada, sanal cüzdanda. Ve diyorum ki bak çok sevdiğin bir şey varsa al ama diğerleri dursun, diğer parayı harcama. Bir sonraki bölümde ya da bir sonraki hafta ya da bir sonraki ay çok daha güzel ürünler gelecek ve bana yine geleceksin. Baba yemin ediyorum son bu. Bir daha istemeyeceğim, bir daha istemeyeceğim senden diyor ve alıyor. Ya o kadar gereksiz bir şey alıyor ki mesela çok hoşlanmadığı da bir şey alıyor ve en fazla bir hafta sonra İçeriden salona şöyle bir adam geliyor. Dünyanın en ama en acınası çocuğu. Küçük Emrah. Böyle kaşlar inmiş aşağıya. Baba sana bir şey diyebilir miyim? Ama kızacaksın ama yine de diyebilir miyim? Ama bir dinlesem bir ama diye başlıyor böyle. E tabii ki kıramıyorum ben de. Ama bazen de yeter artık dediğim oluyor. Çoğu zaman da almadığım da oluyor. Tamam. Hadi cevapladın mı? Hadi bakalım.
Cevapladım mı?
Ha, şimdi anladım ben Mert'inkiini.
Ne yazdım? Hadi. Ha. Ben başka bir şey yazdım.
Evet, sen ne yazdın? Ben seninkini anlamadım.
Ben çarpışan arabalar yazdım.
Evet, çarpışan arabaları çok zevk alıyorduk. Ama hayal değil o. Yani hani bence burada sen yanlış algılamışsın. Çünkü hayal dediğin şey daha büyük bir şey olması lazım.
Evet, daha büyük bir şeyler var.
Çarpışan arabalar bir hayal değil bence.
Ha, o zaman tekrar <laughs> yazabilirim.
Yazamazsın.
Ya o zaman
Ya şu sınavda da böyle. Liseler sınavında Robert Koleji'ni kazanmanı istiyoruz.
o zaman söyleyeyim ne?
Söyle.
Şu anda aklıma ne geleceğini söyleyeyim.
Söyle. Gel.
Ben ışın kılıcı istiyordum.
Ha, söyle bakayım.
Böyle plastik içinde L E D olan çok güzel ışık veren ışın kılıçları var.
Hı. Hı.
Amerika'da da Disney World diye bir yer var. Orada kendi ışın kılıcını yapabiliyorsun. Rengini sen seçiyorsun falan.
Evet. Evet. Evet.
Yani böyle yazdım nerede diye ta Amerika'nın şu, şu diğer ucunda yani. Ne?
Tabii bizim Merter hafta sonu Polatlı'ya gider gibi baba Amerika'ya gidebilir miyiz diyor. Yani hani e, çok basit bir şey zannediyor. Amerika'nın şey, inşallah iyi yetiştirmeye çalışıyorum. İyi eğitim veriyorum ki çok para kazansın. Çok para kazanınca ben onu yiyeceğim bu sefer. Çünkü artık ben kazanamayacağım için o bana bakmak zorunda. E, o yüzden bakalım bakalım o zaman ben nereleri isteyeceğim? Miami'ye mi gitmek isteyeceğim? Karayiplere mi bilmiyorum.
Artık.
Şu anda aklımda öyle bir güzel soru var ki söylesem.
Söyle.
Söyle.
Hı? İlk oynadığım oyun neydi? PlayStation'da.
O sana sorulacak soru.
Ha?
Bana sorulamaz ki.
Hayır sen senin de bilmen lazım.
Hatırlıyor musunuz ama?
Ha ben hatırlıyorum.
Ben mi? Ben hatırlamıyorum.
Ha ya da dur. Ee, babamın hatırlayacağı bir şey söyleyeyim. PlayStation'ı ilk aldığımızda böyle bir tane olay yaşamıştık. O olay ne olayı?
Hatırlamıyorum.
Çok ne, net hatırlıyorsun aklıma gel.
O yüzden bunu sormayın.
Tamam sordum. Yazıyor musun?
Yazdım. Hatırladı. Hatırladı. Bence bu ondan daha önce ilk büyük olay. Olayı anlatayım mı? Ee, Grand Theft Auto diye bir oyun vardı, G T A. Ee, G T A e, çocuk yaş grubuna uygun bir oyun değil ama ben oynuyordum bazen. Merter de beni izliyordu. Bir gün benden habersiz herhalde açmış. E, oyun oynuyor. Ee, ama böyle o zaman da üç yaşında mı dört yaşında mı o kadar küçük bir yaşta. Ee, ondan sonra Merter bir mekana gitmiş oyunda ve içki içmiş. İçki içince de sarhoş olmuş adam. Adamın sarhoşunu da ekran şey gösteriyor böyle bulanık. Yani gerçekten sarhoş olunca etrafınız var ya.
Ben meyve suyu zannediyorum o zaman.
Bu bir korktu böyle, baba bir şeyler oluyor, baba adam bana bir şeyler oluyor falan diye. Ciddi korkmuştu. Ee, ondan sonra zaten o oyun evde yasaklandı.
Ondan sonra değil başka bir olaydan sonra.
Ee, ne olduydu?
Ben ondan sonra e, o, sen şey oğlum sarhoş yapmışsın bu meyve suyu falan değil dedin. Ben biraz e, birkaç gün aradan geçti.
Hı.
Ya G T A'yı da zaten suç işlemiyorum.
Hı.
Ben gerçek hayat simülatörü falan o.
Evet. Evet evet G T A'da suç işlemiyor. Yani G T A'yı bu kadar temiz oynayan bir adam olamaz. Bildiğin arabaları çalmıyor, araba durdurmuyor. Gidiyor park yerinden araba alıyor. Kendi arabasıyla gidiyor. Şehirde dolaşıyor, hiçbir yere çarpmak yok.
Mesela babam şey diye anlatır.
İnsanlara zarar veremez. Bir kadına mesela orada çarpınca ölüyor ya kadın mesela bir erkek ya da hayatta kadınların erkeklerin üzerine sürmez. Ya bu kadar temiz bir G T A oyuncusu olamaz. Böyle namuslu.
Babam zaten şey diye anlatır.
Evet.
Kırmızı ışıkta duran bir G T A oyuncusu göremezsin diyorlar.
Evet. Evet, kırmızı ışıkta duran bir G T A oyuncusu yoktur. Kırmızı ışıkta durur. Yeşil oğlum geçsene dersin mesela, hayır baba kırmızılar öyle kuralcıdır. Ondan sonra ne oldu onu hatırlamadım. Yasakladım oyun.
Öyle ben bir ara teleferikte gidiyorum. Ondan sonra bir şeye çok sinirlendim. Neye olduğunu anlayamadım.
Hı.
Çok sinirlendim. Babam da Kapat oyunu oğlum, sana yasaklıyorum, çok sinirleniyorsun falan dedin.
Evet.
O günden sonra yasakladık.
Evet, o günden sonra bir daha G T A oynanmadı. Yani yaklaşık beş altı senedir, yedi senedir belki de evimizde G T A oyunu yok.
Bir de kapattım, ben böyle yalvarıyorum baba. Baba ne zaman alacağım? on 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 yaşımda alabilir misin falan diye.
Evet.
Ama Tekken olayını da hatırlıyor musun?
Tekken olayını hatırlayamadım.
O ne gerçekten?
İlk böyle karşılıklı Mortal Kombat gibi dövüş bir oyunu bir tane.
Ha.
Ee, babam ilk PlayStation'ı aldı. Çok küçüğüm. Onun böyle e, şey böyle biraz korkutucu bir şey var. Kılıfı var. Ben de daha PlayStation oyunu oynama şeyi olduğunu bilmiyorum. Baba, babam diyorum ki baba bu korku filmi mi diyorum böyle oyuna. Aslında çok güzel bir oyun. Hep babamla oynuyoruz da ko- ilk korku filmi zannetmiştim onu.
Evet, korkutucu bir şey diye oynamıyordu.
O ondan önce de şey gelmişti.
Tamam.
Lego filminin oyununu oynuyordum hep. Hatırlıyor musun?
Öyleydi. Evet.
Bu kadar şeyi nasıl aklında tutuyorsun? Ben var ya bir tane oyunun ismini ertesi gün unutuyorum.
İşte su, su yutmadı bu.
Gerçekten. <laughs> Hocam ya.
Merter su yutmadı. Hiç izin vermedim.
Her videoda da bunu konuşmamız gerekiyor ya.
Evet.
Merter kazandı ama.
Merter kazandı. Merter benden daha iyi. Beni benden daha iyi tanıyor.
Beni benden alırsan.
Ya çok zevkli bir hayat geçiriyoruz Merter'le gerçekten. Yani e, bir defa çok mutlu bir insanım. E, hem oğlum hem kızım açısından hem de ailem açısından, evim açısından. E, çoğu erkek belki arkadaşlarıyla dışarı çıkıp oralarda vakit geçirmekten çok hoşlanır ama ben evimde ailemle beraber vakit geçirmekten hoşlanırım. Mesela bu hafta sonu planımız nedir Merter? Dün konuşuyorduk. Bu hafta sonu ne yapalım dedik.
Oyun oynuyorum.
Evet. Evden çıkmayalım, oyun oynayalım dedik. Çünkü ev mutluyuz. Film izliyoruz beraber, gün boyu beraber oluyoruz. Sadece pazar sabahları bir kahvaltıya dışarı çıkmayı istiyorlar, seviyorlar. Pazar sabahları bir dışarı çıkıyoruz. Ondan sonra hemen toparlanıp evimize giriyoruz. Annesi A V M'yi düşünmeden önce hemen böyle o hemen işimiz var falan diye eve dönüyoruz, değil mi? A V M'ye girmeden. Ee, ve güzel bir hayat sürüyoruz. İnşallah herkese de Merter gibi bir evlat nasip eder.
Arkadaşlar, babamdan eee, az arkadaşlarımı görüyorum yani. Sen benim arkadaşım gibisin.
Evet, sen, ben onun arkadaşım, o da benim arkadaşım. Biz şeyiz, ölümüne kankayız.
Mesela arkadaşımla Fortnite oynuyorum. Sıkıldım artık çıkalım falan diyorum ama babamla hiç öyle bir şey olmuyor bende.
Evet, evet. Evet. Çünkü yan yanayız ve hep beraberiz. Değil mi?
Yine bir nazar boncuğu şuraya.
Evet, evet. Kocaman bir nazar boncuğu. Aman gözünü seveyim. Vallahi bu ara hiç e, kaldıramayız.
Nazarla uğraşamayız.
Öyle e, nazarla uğraşamayız. Çok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Alara'cığım.
Çok keyifli oldu.
Evet.
Merter çok teşekkürler. Yine gel. Bu sefer bir şey karşında gelmedin. Bunun için aşırı mutluyum. <laughs> Bu sefer kıyafet falan yok. Kendi isteğinle geldin. Bunu da belirtelim.
Evet, evet.
Evet. O yüzden yeni videoda görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.